Herkese ben olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bak hep diyorsun ki buraya tekrardan başlar. Tekrar alıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Rıdvan olacak. Arkadaşlar bugün sizlere ne yapacağız kardeşim söyler misin?
Mobilet alacağız.
Yani mobilet ne oluyor?
Evet. Motorsiklet.
Hani motosiklet alacağız bir tane. Bunun kimden alacağız kardeşim?
Kekolardan alacağız.
Kekolardan. Hangi ne kekolardan? Çinçin kekolarından, Saraycık kekolarından bir adet mobisiklet, motosiklet alacağız. Kardeşim bugün cepte kaç lira paramız var?
yirmi beş T L.
Bir daha söyle.
yirmi beş T L.
yirmi beş T L arkadaşlar, kekolar zaten hani böyle ihtiyacı olduğu zaman ufak tefek ihtiyaçları oluyor biliyor musunuz kekolara? Ondan dolayı yirmi beş T L'ye yirmi T L'ye mobiletin değil arabası satıyor adamlar. Biz ondan dolayı arkadaşlar bugün kekolardan, çinçin kekolarından sadece yirmi beş T L'ye bir mobilet alacağız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
O zaman kardeşim istersen videomuza geçelim mi?
Geçelim.
Geçmeden önce arkadaşlar ne istiyoruz? yirmi beş T L üzeri iki bin beş yüz like, doğru mu?
Evet.
İyi mi? Başka ne istiyoruz?
Evet. Bir de abone.
Bir daha söyle.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın dedikten sonra arkadaşlar mobiletimizi almaya bu Çinçin Saraycık taraflarına doğru gidiyoruz bakalım. Allah yardımcısı olsun. Hadi gidelim. Önce bir Saraycık'a doğru yürüyoruz. Ne yapacağız kardeşim Saraycık'tan?
Bir tane mobilet varmış.
Motosiklet, mobilet işte onu yirmi beş T L alacak arkadaşlar. İnşallah bakalım paramız yetecekse yirmi beş liraya bir mobilet alacağız. Allah yardımcımız olsun diyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yürüyoruz arkadaşlar. Şu an yürüyoruz. Yürümeye devam Allah'ın izniyle. Yürüye yürüye, karda yürüye yürüye. Vallahi Kars'a varacağız. Şerefsizim Kars'a varacağız. Ne biçim kar yağıyor. Yürüyerek İnşallah Saraycık'tan mobilet alıp geleceğiz bakalım. Arkadaşlar şu anda çocuğun konum attığı noktaya geldik. Çünkü bu halı sahanın böyle böyle bir Saraycık'ın o tarafına doğru geçiyoruz. Bu yeni yapılan Toki'nin evleri var ya Saraycık'taki, oraya geldik. Şimdi çocuk e, zamanında Çinçin'in piçlerindenmiş, tamam mı? Oranın kekolarındanmış. Her türlü pislik varmış onda. Şimdi o, o Çinçin'deki evler de yıkılınca çocuk buraya taşınmış değil mi kardeşim?
Evet.
Senin çocuk gelebilecek mi kardeşim? Kar mar yağıyor ama.
Gelir ya. Neden gelemezsin? Gelir yavaş yavaş.
Neden gelemesin? yirmi beş T L arkadaşlar bugün ne yaptık kardeşim? Mobiletimizi aldık, doğru mu?
Evet.
İnşallah bakalım çocuğu bekliyoruz. Baba hava da bayağı soğudu. Şurada ufaktan bir ateş mi yaksak?
Evet.
Ne yapsak ama neyse. Çocuk gelsin o zaman, yavaştan bekleyelim çocuğu. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Ne, inşallah ne zaman gelirse. Bir hafta bak orada bir çocuk geliyor mobilete. Yakaş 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 çek ama. Çocuk geliyor. Gel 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 burada gel. Geç abi şuraya geç. Abi şuraya geç, şuradan çek, şuradan çek, şuradan çek. Gizli çek, gizli çek, gizli çek. Gel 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 gel.
Ver. Ver kardeş.
Yok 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 yok.
Ya yok oğlum görmeyin o. Gelirim oğlum.
Abi abi abi.
Lan ben hani. Hadi oğlum.
Hayır buraya gel.
Oğlum nereden dükkan öldürürüm ben.
Tamam yok yok.
Kardeş çıkarma.
Gördüğünüz mobiletimizi aldık, bize hayırlı olsun. Yok dayı seni niye çekeyim ya?
Bozma.
Yok yok tamam ben seni çekmedim. Tamam git tamam. Tamam ben seni çekmedim mi? Git tamam.
Şimdi geleceğim arkadaşlar seni sikeceğim.
Açamayın lan.
Bir dövme geç bak. Abi kim geliyor ya? Tamam kardeş sen de git, tamam uzatma. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi mobiletimizi aldık. Şöyle çocuk şuraya basıp çalıştırıyordu. Şöyle miydi? Şu an yorumu oylamayı bekliyorum. Lastik yakar mı yakmaz mı? Süleyman sence yakar mı yakmaz mı?
Belli olmaz.
Ahmet sence yakar mı yakmaz kardeşim?
Belli olmaz. Ama yakar lan. Küçük bir şey.
Yakabilir. O zaman bir lastik yakmayı deneyim mi? Aldığımız ilk mobilette lastik yakacağız bakalım. İlk lastik yakma. Küba. Evet, şu anda mobiletimizi aldığımıza göre bak gaza dokunmadan. Hafiften eve doğru dokunmadan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni aldığımız mobiletimizi evimizin önüne getirdik. Mobiletimiz çok e, kirli gözüküyor ve pis gözüküyor. Arkadaşlar şu anda gördüğümüz gibi mobiletimizi getirdik. Şöyle çek kardeşim mobiletimizi. Heh. Görüyorsunuz mobiletimizi getirdik. Süleyman kardeşim bugün ne yapacağız kardeşim?
Bugün bunu boyayacağız.
Arkamızda parçalarımız var yine. Sprey boyamız. Ondan sonra bu yan tarafın bakalit gibi parçalarını bulduk. Bizim bir abimize varmış. Ama yirmi beş lira aldık ama bu şekilde bırakmayacağız. Boyayacağız. Şu bakaletlerini koyacağız. Jilet gibi motosiklet yapacağız. Yapacağız mı kardeşim?
Evet.
Biz yapacağız mı?
Evet.
İnşallah yapacağız diyoruz. O zaman şurada hemen malzemesi falan var. Hadi başlayalım. Yapacağım işlem mobiletimizi gördüğümüz gibi bir de sağını solunu silmek. Görüyorsunuz şu anda siliyoruz. Şu anda görüyorsunuz sildik. Arkadaşlar şu anda gördüğümüz gibi mobiletimizi boyayacağımızdan dolayı bazı yerlere maskeleme işlemi yapıyoruz böyle. Boya gelmesin diye. Örneğin mesela amatörleri, koltuğu falan hep buraları maskeleyeceğiz. İnşallah hadi maskelemeye başlayalım.
Şunu.
Şimdi gördüğünüz gibi buranın maskelemesini bu, bu kadar yeterli. Çünkü çok fazla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mobiletimizi boyamaya başlıyoruz Allah'ın izniyle. Ee, şu anda görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta şöyle şu oradan şöyle boyayayım bak ben size göstereyim. Gövdeyi turuncu yapacağız abi. Gövde turuncu olacak. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bak benzin depo kapağının kafasına. Şöyle boyuyoruz ki. Dedik. Şimdi biraz da bunları boyuyoruz bakalım.
Gördüğünüz gibi e, mobiletimizi boyadı fakat yağmur yağmaya başladı. Ondan sonra bize kapalı bir yere geldik. Böyle üstü kapalı bir yer. Şöyle yeşil şeyler de burada, yeşil tarafı burada. Şimdi başta mobiletimizi onları kuruyana kadar mobiletimizin yan tarafı şeyleri görüyor musunuz? Şunları söküyoruz. Maskeleme işlemimizde kullandığımız koyuyoruz. Mobiletimiz jilet gibi olmadı Allah için. Depo kapağımızı kapattığımıza göre mobiletimiz jilet gibi oldu. Şimdi mobiletimiz şu an bakatlerini abimizden bulduk. Bir tane abimizden bakatlerini bulduk. O bakatlerini takacağız gördüğünüz gibi yeşil yeşil, onları da yeşile boyadık. Sonra da sprey boyayla yapıştıracağız onları. Tam oturmaya veririz. Ondan sonra sprey boya yapıştırdıktan sonra bakalım bakatlerini takacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya yapıştırıcı şey yapıyor. Şuraya biraz dökülüyor ama önemli değil o yapıştırıcı. Bir de şuraya bu, yani bunu uydurmaya çalışacağız. Yani onlar bunu değil ama bunu uydurmaya çalışacağız bakalım dedik. Şuraya biraz da şuna şuraya şuna. Oradan dökülüyor ama hiç önemli değil abi. Hemen şu hassas olan hassas teraziyi şöyle getiriyoruz abi. Ahmet hazır mısın kardeşim?
Yanlış mı koyuyor doğru.
Evet doğru. Şu vuralım mı? Şöyle şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi mobiletimizi modifiye yaptık. Ee, ne sırası şu anda bir sürelim ufaktan. Tanıştıralım bakalım. Ya, mobiletler akü olmaz diyorlar. Doğrudan doğru akü olmaz mobiletlerden. Zor aküsü yok. İnşallah üstümüz başımız boya almaz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyorsun? Ne? Tamam. Yandı şunu. Şimdi arkadaşlar Süleyman Pro bakalım şey deneyecekmiş. Ne diyecek kardeşim? Ne diyeceksin lan? Dur.
Ananı sikeyim, başım döndü abi. Havalar kafayı, kafam döndü amına. İyi döndü mü abi? Gördüğünüz gibi Süleyman Pro oynuyor. Eski kollardan kim kaldı? Nasıl kardeşim Süleyman kardeşim? Süleyman baba nasıl baba?
Güzel güzel.
Güzel diyor bakalım, haydi bakalım. Arkadaşlar bir söz var bilirsiniz ya. Yanan hayallerdi, sen lastik'i gördün. O söz öyle değil. Yanan senin namusundu. Sen hayalleri gördün. Ben buna bir şey söylüyorum. Yak baba, yansın. Baba yanmıyor. Olmadı abi yak. Gördüğünüz gibi lastik yakmanın sonucu budur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videonun sonuna göre senin kendine kısa kanalımı tanıyoruz. Süleyman kardeşim tanıyorsun kardeşim. Ahmet kardeşim tanıyorsun kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olsun.
Lastik yaktık, döndük, yanladık. Gördüğünüz gibi muhabbetimiz de burada yirmi beş T L muhabbetimiz de hayırlı olsun diyoruz. Hepimiz kendine kısa kanalımı tanıdıktan sonra videomuzu beğenseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve soğukla donarak videomuzu bitiriyoruz.